Merhaba. <laughs> Evet, Maya ile bugün epey bir boğuştuk. Anam benim güzel kızım. Maya ile bugün epey bir boğuştuk. Şırıngayla ona e, süt ve sütte çırpılmış yumurta verdim. E, bundan çok hoşlanmadı ama ona yardım etmeye çalıştığımın farkında, gelip bana sevgisini böyle göstermek istedi. Tamam kızım, tamam kızım. Hoppa, tamam, tamam kızım, tamam. Aslan kızım benim, aslan parçam. Oh, çok zayıfladılar. Harbi çok zayıfladılar. Oh. Şeyde bir miktar kilo aldı falan diye sevinirken bir gün ağzına bir lokma koymayınca hemen hemen fark ediyor, hemen fark ediyor. Hemen fark ediyor. Kemiklerini sayıyorum sırtında. Resmen şey kalmadı, et kalmadı. Kemikleri sivri sivri çıktı, omurga kemikleri. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Burunları tıkalı olduğu için bir şey yiyemiyorlar. Anca böyle şırıngayla falan ne yedirirsek. Evet. Şırıngayla falan ne yedirirsek. Oh. Harbi yoruldum. Bu üç hasta kediyle uğraşırken arada ihmal ettiklerim var bir şey gibi. Mercan gibi. Nasıl olsa kendilerine bakıyorlar diye, ama Mercan'ı bugün kucağıma aldığımda tüy gibi hafiflemiş olduğunu fark ettim. Ay. Vallahi belim ağrıyor artık. Belim ağrıyor. Üç kedinin rahatsızlığı beni mahvetti. Bu arada bizim şey yok ortalıkta. Gideyim onu getireyim. Nereye saklandıysa.
Dur, kavga etmeyin. Hadi bakalım. Hadi bakalım, dur. Tamam tamam tamam, kaybet. Bizim Keleş burada. Yonsenge hemen Keleş'in yanına yanaştı. Evet, Yonsenge Keleş. Keleş diğerlerini biraz <laughs> bu arada koşturmaca var burada. Kızım. Hı? Pamuk Prenses. Gel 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 gel. Senin karnın acıkmış. Bakalım mı koşuyor senin peşinden? Tamam tamam. Hadi bakalım. Hadi kızım benim. Aslan kızım. Oh. Bizim Lady nereye saklandıysa onu yerine götürelim. Lady işte burada. <laughs> Hemen düşeceksin aşağıya. Araya düşeceksin. Araya düşsen kurtulamazsın. Gel kızım. Gel kızım. Gel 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 gel. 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 Sen orası, orayı ben özellikle senin için yaptım. Orayı ben özellikle senin için yaptım. Daha geniş. Dolayısıyla daha rahat tutunabileceğim bir alan. Evet. Onu özellikle senin için yaptım. Burada güzelce ısınabilirsin. Hı? Hadi bakalım. Hadi kızım. Hadi kızım benim. Anam benim. Güzel kızım. Oy. Harbi belimi ağrıttı lan sen. Ne oldu kızım? Ne oldu oğlum? Yoshi. Dışarı mı çıkacaksın? Evet. Bizim Koko dışarıda. Koko. Olağanüstü bir soğuk var dışarıda. Seslendim, gelmedi. Muhtemelen kendine sığınacak bir yer bulmuştur. Bir apartmana girmişse, kapıda kapandıysa. Ay dur. Ay, kimin üstüne oturdum ben? Senin üstüne mi oturdum bebişim? Oh. Hadi bakalım. <clears throat> Tamam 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 tamam. Evet. Bir, bir apartmana girmişse, kapı da üstüne kapanmışsa, o yüzden şey değil. <laughs> Bu kere de yerini buldu. Çantaya şey yapıyor. Evet. Aslında hiç fena fikir değil. Bir, birkaç tane sepet alıp sağa sola sabitlemek lazım.
Fermuarını çekmeyi mi unutmuşum? Dur bakayım, dur. Çekeyim, tamam. Oranın fermuarını çekeyim. Aferin bebişim. Aferin, aferin. Dikkatinden hiç kaçmıyor. Wow. Wow. Lan bebiş. Ben senin üstüne yanlışlıkla otururum diye korkuyorum. Üşüyor musun sen? Ey. Zor. <laughs> Yoshi çok sinirli bu sıralar. Yoshi çok sinirli. Evet. Gece durum bu. Yani devam ederiz. Macerayı gece yaşıyoruz asıl. Asıl macerayı gece yaşıyoruz. Koku gelmiş olsaydı gözüm arkada kalmazdı. Şimdi uyumam gerekiyor. Beşte kalkıp duş alacağım. Kahvaltıyı hazırlayacağım. Kumanyayı hazırlayacağım. Dokuz sularında çıkmam yok. Tabii dokuz sularında çıkmam lazım ki on buçukta iş yerinde olayım. Evet. Hafta içi dokuz buçuk gibi şey yapıyorum çünkü daha kısa yoldan gidebileceğim bir şey var. Otobüs var ama o hafta sonu çalışmıyor. Dolayısıyla yarın biraz daha erken çıkacağım. Yarınki alışverişimi şimdi peşin peşin bugünden yaptım. iki üç günlük alışveriş yapmış olduk bugün. Evet. üç günlük alışveriş yaptık. Bugünlük bir ara verelim. Yarın devam ederiz. Evet. Sabah ettik. <laughs> Leyda az önce diğerleriyle birlikte bir iki lokma ciğer yedi. Ee, diğer kedilere katılması iyi. Garip. Garibe bir iki şırınga şey verdim. Sütte çırpılmış yumurta verdim. Ama garip e, ciğer yiyor şimdi. Burnunu temizledik sabah. Onun da etkisi muhtemelen. Bir tek Maya geri duruyor. Maya bir şey yemedi. Birazdan Maya'ya da şırıngayla <coughs> mama vereceğiz. Hadi bakalım Maya, sen şöyle bir gel. Gel bakayım, gel. Kaçma. Gel gel. Buraya gel. Buraya gel. Koku almıyorsun ama belki kim bilir. Ah, evet.
Sabah beşte Keleş uyandırdı beni. Gideceğim moduyla. beşten beri uyanığım aslında. Normalde o saatte kalkmam gerekiyordu. Bir saat kadar oyalandım. Şu an saat altı sularında. Evet, biz de çıkarız, gezeriz modundalar bizim bunlar. Hayır. Çünkü eğer onları salarsam tekrar toplayamam. dokuz gibi çıkmam gerekiyor. Bütün gün sokakta kalırlar. Bu soğukta gözüm arkada kalır. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. <laughs> Günün kahramanı Lady kalktı, mama yedi. Birazdan ona başka mamalar da vereceğim. Ee, şeyi doyuracağız. Kızımızı doyuracağız. Maya'yı doyuracağız. Ee, Pamuk Prenses buralarda bir yerdedir. Pamuk Prenses'i de yiyecek verip kendi kahvaltımı hazırlamaya geçeceğim. Sonrası Allah kerim. Evet, bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.